Sahili deyince aklımıza fil geliyor. Biz de Fildişi sahilinde gördüğünüz gibi cirit atıyoruz. Filin tekmesinden santimlerle kurtulduktan sonra benim de ayarım bozulmuştu. Hafiften saçmalamaya başladım. Fildişi sahilin simgesi fil sevgili seyirciler. Fil deyince de aklınıza fil... <laughs> Ne? <laughs> Ne gelecek ulan, zaten oradayız. Gel abi de. Artık bu dakikadan sonra karşınızda kontrolden çıkmış bir Acun Ilıcalı var. Hayvanlar alemindeyiz şu anda da sevgili seyirciler. Afrika'da tabii hayvanlar ayrı bir alem. Alem alem ne alem ulan. Afrika bu. Birçok hayvanın ana vatanı. Deve kuşlarıyla ilgili bir açıklama yapmam lazım. Baktım ne uzatsan yiyorlar. Aklıma bir fikir geliverdi. Hoş. Peki bu ne yemiyor abi? Korkunç para yiyorlar. Verin mi para verin? Afrika'da en zor şeylerden biri röportaj yapmak. İşte bir Fildişi sahili vatandaşına Türk olduğumuzu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu da bizim 20 dakikamızı alıyor. Musa. Türkiye. Televizyon Türkiye.
Türkiye, yes.
Türkiye. To Compete.
Niger. Türkiye, Arap.
Türkiye. No Arap. Türkiye.
Türkiye, yes.
Türkiye.
No, Niger.
No Niger, okay.
Yes, Niger.
Hadi abi buyur, baydı beni. Şimdi nehirde çamaşır yıkayan bir gence programımızın adını söyletmemiz lazım. Seyredin. Acun, Acun, Firarda.
Acun Firarda.
2, 3.
1, 2, 3.
Acun Firarda.
Acun Firarda. 1, 2, 3.
Tamam. Peri, Peri.
Ah.
Acun Firarda.
Acun Firarda.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Non, i bɛ lɔ o. A bɛ nin Acun Firarda nin. A bɛ i bɛ lɔ i bɛ lɔ nɔ i bɛ nin filɛ a bɛ a ta ni k'a fɔ 1 2 3 ni a sera 3 et puis i bɛ kuma nin fɔ Acun Firarda i bɛ nin filɛ. I ka min kɛ.
Acun Firarda.
Acun Firarda.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Abi bu adam... Genç çocuğun bu başarısızlığı arkadaşlarını oldukça sinirlendirmişti.
N'a b'a compter la kɛ.
Sinirlenmeye başladılar. Sinirlendi bu anlatan.
N'a k'a fɔ 1 2 3 i bɛ k'a dɔ fɔ i b'a fɔ Acun Firarda i bɛ kamera fɛ i b'a fɔ Acun Firarda.
<laughs> Bu abisi herhalde yan tarafa.
John Firarda.
1, 2, 3.
John Firarda.
Şimdi Abidjan sokaklarında pazara dönüyoruz. Az önce seyrettiniz. Adamın biri biz röportajdayken mütemadiyen etrafındakileri dövüyordu.
Benim tahminim şuydu. Adam herhalde senin korumalını yaptım deyip benden para isteyecekti. Bu ne yapmak istiyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Şimdi herkes dövecek dövecek, sonra sizin güvenliğinizi sağladı mesela para isteyecek. Bak görürsün. Adam kelimenin tam anlamıyla terör estiriyordu. Abi fonda adam devam dövüyor abi. <laughs> Artık veda zamanıydı ve bendeki stres de artıyordu. Evet baba. 1000 kağıt teklif ediyorum. <laughs> Kabul'e bakan hala dövüyor. Şimdi bak çaktırmadan 1000 vereceğim. Kabul etmezse kaçıyorum. Thank you my friend. Thank you. Of güldü be. Hayata yeniden döndüm ha. Tamam Feri, devam et. Pazardaki tek sorunumuz o adam değildi tabii ki. Bizim kameraman Feridun da başlı başına bir problemdi. 50 bin kişilik pazarda Feridun beni geri geri yürütüyordu. Her gün burada insanlar... Bir dakika bir şey sorabilir miyim? Bir dakika dur abi. Ben niye geri geri yürüyorum abi? Yan yürüyelim, gel abi gel. Bizim ekip başlı başına bir olay. Şimdiki durum şu. Parktaki bir su aygırına yemek vereceğim. Ama tabii ki çekiniyorum. Ya uzatırken elimi kaparsa? Evet gördüğünüz gibi.
Konuş da öyle atla.
Abi korkuyorum. Bir de hasta mısın nesin ya? Konuş at. Hayvan bizi yerse burada iyi oldu diyecek abi bu herif.
Abi konuşmadan atıyorsun kimsenin bir şey.
Konuşma, elim buradayken gitmesin diye korkuyorum abi. Tamam dur.
Eline bir şey olmaz, o otobur otobur.
Gel gel canım. Gel gel. Ha? Evet atıyorum şu anda görüyorsunuz. <clears throat> Havada mı tutayım?
Havada tut. Evet tut, havada yükselsin.
<laughs> Ha, gel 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 canım. Ha işte gitti hayvan. Afrika'da her an enteresan bir adamla karşılaşabilirsiniz. İşte günün adamı. Gel abi. Herif ceza yazacak bana galiba. Herkes Einstein bizim ekipte. Şimdiki teklif yine Feridun'dan. Karanlık bir bakkal var ve oraya dalmamı istiyor Feridun. Dur dur bak o bakkala girersem çıkamam lan. Bakkalın yanında da berber var. Berberdeki adamların deli olduğunu da çözmem pek uzun sürmedi tabii ki. Berberler çok güzel. Feri apar topar uzayalım. Tamamdır değil mi abi? Aman çok değil mi abi? Herifler deli. Tamam kabul ediyorum. Ben de pek normal değilim. Bazen anonslarda şaşırdığım oluyor. Afrikalılarda fazla para olmasa da her zaman görüntüye önem veriyorlar sevgili seyirciler. Şekil onlar için her zaman ön planda. Onun için de kuaförler gördüğünüz gibi şehrin çeşitli yerlerinde ön planda duruyorlar. Hep ön planda. Peki ne arka planda abi? Burası Abidjan'ın kapalı çarşısı sevgili seyirciler. Tek bir özelliği, gözüme bir şey kaçtı. Tek bir özellik o. Şimdi benim için zor dakikalardayız. Sokağın ortasında cep telefonu kiralayan bir adam buluyoruz. Afrika'da her şeyin çözümü var. İşte Sel 150. Telefondaki çözümün adı Jack. Jack, how are you? Adamla tam tokalaşacağım. Adamın eli acayip terli. Bütün balansım bozuluyor birden. Jack. Televizyon, Türkiye. Abi eli biraz terliymiş. Neyse Jack.
Yapacak. Şimdi Afrika pazarına dönüyoruz.
Tamam. Ama Afrika pazarı...
Ya saçmaladık. Şey pazarı, Amerikan pazarı der gibi. <laughs> Böyle abi harbi söylüyor. Afrika pazarı lafa bak.